埃明厄嫩先生致辞。
Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi Sayın Emin Bey'e söz veriyoruz.
有请大。
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Canlı kanlı karşınızdayım. Bütün dostları da Türkiye'de olsun, Çin'de olsun birçok dostları da görüyorum. Herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Öncelikle Sayın Bakan Yardımcım Alparslan Bayraktar, Çin Uluslararası Yayın Grubu Başkanı Sayın Du Canyuan, değerli dostum Çin'in Ankara Büyükelçisi Sayın Deng Li, China Today Dergisi Başkanı Sayın Hu Baomin ve çok kıymetli katılımcılar, sevgili dostlar. Öncelikle sözlerimin başında forumu düzenleyen China Today, Turkuaz Medya Grubu ve Çin Uluslararası Yayın Grubu'na teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bu Covid süresince biliyorsunuz en önemli sıkıntılardan bir tanesi, en önemli tedbirlerden bir tanesi sosyal mesafe ve maske takmak. Sosyal mesafe konusunda da uyarıldığımız için en başta ben de sizlere bu nedenle sizlere yaklaşık 7000 kilometre öteden sesleniyorum. Evet, sözlerimin başında Tarihi İpek Yolu'nun ve bugün Kuşak ve Yol Projesi ile Orta Koridor'un Doğu ve Batı'daki iki büyük merkezi Türkiye ve Çin arasındaki ikili ilişkilerin ve işbirliğinin birçok alanda güçlenmesinden çok büyük bir memnuniyet duyarak başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Çin Devlet Başkanı Sayın Xi Jinping'in liderliğinde Türkiye-Çin stratejik işbirliği ilişkisinin her alanda güçlendirmeye devam ediyoruz. Türkiye ve Çin küresel ve bölgesel düzeyde yükselen iki büyük ülkedir. 2035 yılı projeksiyonlarına göre Çin'in dünyanın en büyük ekonomisi, Türkiye'nin ise en büyük 5. ekonomisi olacağını hatırlatmalıyım. Dolayısıyla Türkiye-Çin ilişkilerinde artık bugünü değil, geleceğini planlamalı, ikili ilişkilerimizi karşılıklı güven, saygı, ortak çıkar ve kazan kazan temelinde ilerletmeyi sürdürmeliyiz. Bu vesileyle kıymetli mevkidaşım Büyükelçi Deng Li ile iki ülke ilişkilerinin daha da derinleşmesi yönündeki gayretlerimize devam edeceğimize canı gönülden inanıyorum. Çin Dışişleri Bakanlığı'nın son derece tecrübeli isimlerinden Türkiye'de görevlendirilmeden önce Türkiye'nin de aralarında bulunduğu coğrafyanın Siyasi İşler Genel Müdürlüğü'nü üstlenen Büyükelçi Deng'in ikili ilişkilerimize olan katkısı büyüktür. Diğer taraftan Bakan Yardımcımız Sayın Alparslan Bayraktar'a da Çin ile özellikle enerji alanındaki işbirliğinin güçlendirilmesi çalışmalarına desteği için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakan Yardımcımız en son Ekim 2019'da Çin'i ziyaret ederek temaslarda ve incelemelerde bulunmuştu. Kendisine de buradan selamlarımı iletiyorum. Değerli dostlar, geçtiğimiz yıl Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu tarafından ilan edilen Yeniden Asya vizyonumuzun şüphesiz en önemli odak ülkelerinden biri Çin'dir.
2021 yılında iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 50. yıl dönümünü kutlayacağız. Önümüzdeki yılı ikili ilişkilerimizi, işbirliklerimizi ileriye taşımak adına verimli değerlendirmek için çalışmalarımıza bugünden itibaren başladık. İkili ilişkilerimizin ilerletilmesinin en büyük hamileri olan Sayın Cumhurbaşkanımız ile Çin Devlet Başkanı Sayın Xi Jinping'in 5 yılda 8 defa görüştüklerini biliyoruz. İki lider Covid-19 salgını süresince de temaslarını koruyarak 8 Nisan'da bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişlerdir. İlişkilerimizin daha da ileri seviyelere taşınması için önümüzdeki dönemde üst düzey karşılıklı temasların sürdürülmesine büyük önem taşımaktadır. Bu çerçevede salgın ertesinde Hükümetler Arası İşbirliği Komitesi ve Karma Ekonomik Komisyon mekanizmalarının toplantılarının gerçekleştirilmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kıymetli katılımcılar, çok kıymetli dostlar. Çin ile ikili ilişkilerimizin her alanda geliştirilmesi için potansiyeli de ortak irade de mevcuttur. Covid-19'la mücadele kapsamında iki başarılı ülke olarak yürüttüğümüz işbirliği bunun somut göstergesidir. Türkiye ve Çin arasında salgının başlangıcından bu yana sergilenen karşılıklı yardım ve dayanışma tüm uluslararası toplum için ayrıca örnek teşkil etmiştir. Çin makamlarının da işbirliğiyle Wuhan'da konsüler temsilciliği olmaksızın vatandaşlarını, aile fertlerini ve bazı diğer ülke vatandaşlarını en kısa sürede tahliye edebilen ülkelerin başında gelmiştik. Vatandaşlarımızın ve ailelerin fertlerinin tahliyelerini hatırlayacağınız gibi 1 Şubat 2020 tarihinde gerçekleştirerek Türkiye'ye salimen dönmelerini sağlamıştık. O dönemde de biliyorsunuz Sağlık Bakanlığımız, gerek TİKA olsun, TİM ve AFAD, Çin'in salgınla mücadelesine destek olmak üzere maske, koruyucu giysi, dezenfektan ve diğer tıbbi malzemeler yardımlarında bulunmuştu. Salgının tüm dünyada şiddetini arttırması ve ülkemizde görülmesiyle birlikte ilerleyen dönemde Çin'le tıbbi malzeme tedarikinin yanı sıra salgınla mücadelede bilgi ve tecrübe paylaşımı konusunda da verimli işbirliklerimizi yürüttük, yürütmeye de devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde de sağlık makamlarımız arasında daha yakın işbirliği tesis edilmesini arzu ediyoruz. Salgınla mücadelenin iki başarılı ülkesinin tecrübe paylaşımının ve işbirliğinin küresel kamu sağlığı bakımından da önem arz ettiğini değerlendiriyoruz. Bu vesileyle salgın nedeniyle Türkiye'de ve Çin'de hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Başsağlığı diliyorum. Türkiye'de ve Çin'de salgına karşı canları pahasına destansı bir mücadele veren tüm sağlık çalışanlarına, tüm sağlık personeline bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok değerli konuklar, kıymetli katılımcılar. Çin ekonomi, ticaret, yatırım, sivil havacılık, altyapı, enerji gibi alanlarda önemli ortaklarımızdan birisidir. Çin ile ikili ticaretimizin güçlenmekte olduğunu memnuniyetle müşahede ediyoruz. Çin ile 2001 yılında 1.1 milyar dolar olan ikili ticaret hacmimiz 2019 yılında 21.1 milyar dolara ulaşmıştır. Ama her iki ülkenin de potansiyelinin bu rakamların çok daha üstünde olduğunu biliyoruz. Bu süreçte Çin en büyük 3 ticaret ortağımızdan biri haline gelmiştir. Burada en önemli husus ikili ticaretin dengeli olması, kazan kazan anlayışının bu süreçte şiar edinilmesidir. Çin'e daha yüksek katma değerleri ihracatı mümkün kılarak Çin ile ikili ticaretimizi daha sürdürülebilir ve dengeli bir yapıya kavuşturmak istiyoruz. İki ülke arasında Takaş Anlaşması'nın yeni limitlerle güncellenmesinin ve yerel parayla ticareti kolaylaştıracak adımların süratle hayata geçirilmesinin önem arz ettiğini değerlendiriyoruz. Gıda ürünleri ihracatımız bu noktada özel önem atfetmemiz gereken bir konudur. Kiraz, Antep fıstığı, su ürünleri ve süt ürünlerinin Çin'e ihracatını mümkün kılan düzenlemeleri birlikte hayata geçirdik. Bu süreçte liderlikleri için iki ülkenin devlet başkanlarına, Ticaret Bakanlıklarına, Dışişleri Bakanlıklarına, Çin Gümrükler Genel İdaresi'ne, Tarım Bakanlıklarına ve Çin'in Ankara Büyükelçiliğine, üretici ve tüm ihracatçılarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra kanatlı eti, narenciyeyi, defne yaprağı, et ve et ürünlerini, nar, iç badem, elma ve kivi ürünlerinde de çalışmalarımız sürmektedir. Bu ürünleri inşallah Çinli dostlarımızın beğenisine sunmak için sabırsızlanıyoruz, canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Covid-19 nedeniyle Şubat ayında gerçekleştiremediğimiz Karma Ekonomik Komisyon toplantısını da inşallah salgın sonrasındaki dönemde düzenleyerek ticarette ve karşılıklı yatırımlarda iş dünyamıza yeni fırsatlar sunmayı arzu ediyoruz. Halihazırda KEK'in hazırlıklarını, çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdüğümüzü de belirtmek isterim. Geçtiğimiz hafta Ticaret Bakanımız Sayın Ruhsar Pekcan da Çin Ticaret Bakanı Sayın Zhongshan ile verimli bir telefon istişaresi gerçekleştirmiştir ve bu konuları da değerlendirmişlerdir. Çok kıymetli dostlar, sivil havacılık işbirliği iki ülke liderinin özellikle önem atfettiği alanlardan bir tanesidir. Büyük potansiyeli bulunduğunu değerlendirdiğimiz bu işbirliği sahasında kazan kazan anlayışıyla yaklaşıyoruz.
Ve bu irade çerçevesinde geçtiğimiz yıl karşılıklı doğrudan seferler ile yolcu sayılarının önemli artış gösterdiği başarılı bir yıl olmuştu. Türk Hava Yolları tarihi İpek Yolu'nun önemli merkezlerinden Xi'an hattını açarken China Southern ve Sichuan Hava Yolları Türkiye seferlerine başlamıştı. Önümüzdeki kısa dönemde karşılıklı tüm uçuşların yeniden başlatılmasını temenni ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere Türkiye 11 Haziran itibariyle uluslararası uçuşlara bazı şartlarla izin vereceğini uluslararası kamuoyuna duyurmuştur. Karşılıklı doğrudan seferlerin artması, karşılıklı turizmin güçlendirilmesiyle dost halklarımızın birbirlerine daha iyi tanımalarını bakımından özellikle önem arz etmekte olduğunu düşünüyoruz. Turizmde ise geçtiğimiz 2 yıl rekorlar kırılmıştı. 2018 yılında Çin'den ülkemize gelen turist sayısı %60 artışla 400 bin ulaşmış. 2019 yılında bu rakamı 500 bine taşımıştık. Hatta 500 bin de artmıştı. Pandemi sonrası dönemde turizm işbirliğimizin son 2 yılda kaydedilen ivmeyi korumasını istiyoruz ve inşallah bunun da üstüne çıkmaya çalışacağız. Avrupa ile Çin'i birbirine bağlayan ticaret yollarının kesişiminde yer alan Türkiye, Çin'in kuşak ve yol projesi için şüphesiz kritik bir rol oynamaktadır. Bu çerçevede ülkemizin Çin'in kuşak ve yol girişimini herkes için kazan kazan temeline dayalı bir girişim olarak başından beri desteklediğini bir kere daha teyit etmek isterim. Anılan girişimi ülkemizin Hazar geçişli Doğu-Batı koridoru girişimi ile uyumlaştırmak için çalışmalarımız ise sürmektedir. Bildiğiniz üzere Tarihi İpek Yolu'nun doğu kapısı Xi'an'dan hareket eden Çin-Avrupa treni 6 Kasım'da İpek Yolu'nun batı kapısı Ankara'ya ulaşmıştır. İki bağlantılılığın güçlendirilmesi, Çin'in kuşak ve yol girişimi ile Türkiye'nin orta koridor girişimlerinin gerçekleştirmeleri de en büyük katkıyı sağlayacaktır. Çok kıymetli dinleyiciler, halklarımız arasında münasebetlerin daha da güçlenmesinin önemi de açıktır. Bu çerçevede özellikle Pekin'de bir Yunus Emre Türk Kültür Merkezi kurulmasına yönelik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu vesileyle, forum vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten bir kez daha duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Tüm dostlarımıza selamlarımı, saygılarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Sağ olun, saygılarım.